Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Mancala oyununu öğreneceğiz. Yani çok öğrenecekmiş gibi değil, kısa bir video olacak. O yüzden e, izlemenizi tavsiye ederim. İsterseniz başlayalım ama başlamadan önce abone oluyorduk. Ne yapıyorduk siz söyleyin. Like atıyorduk. Başka bildirimleri açıyorduk, doğru. Hadi bakalım başlayalım. E, Mancala oyunumuzu açalım şimdi. Mancala bir strateji oyunudur. Türk zeka ve strateji oyunu yazıyor zaten kutusunda. Kaldıralım bunu. Şimdi ben dizeyim, videoyu durdurayım, siz dizeyim. Evet arkadaşlar, taşlarımız burada gördüğünüz gibi. Ee, bir tane de e, kutusu kutusunu atmıyorsunuz. Ee, bu arada bu kutudan bahsediyorum. Bunu atmayın, içine koyarsınız. Ee, şimdi e, dizmeye başlayalım hemen. Ee, bu arada şey, tahtada şöyle küçük yuvarlaklar olacaktır. Bir tane de böyle büyük bir e, daireden daha büyük bir şeklimiz olacaktır. E, kapandı. Tamam, açtım. E, bu e, şu küçük yuvarlaklara dört dörder tane taşımızdan diziyoruz. Ortadan ikiye ayrılmış olacak bu arada. Kutu gibi. Ee, birisi rakip bölme, birisi e, kendi tarafınızın bölmesi olacak. Tamam, herkese her şeye de. Tamam, rakibin bölmesi hazır. Tamam. Üç tane fazla taşımız kalıyor. Bunları atmayalım kaybolursa diye. Ee, arkadaşlar e, Mancala şöyle şöyle yapalım. Ee, hamleleri göstereyim size.
E, taşların adları falan satrançtaki gibi değil bunlar. E, taşlar herhangi bir taş olabilir. Mesela arkadaşlar oyunumuz şöyle. Bakın. Mesela ben kendi bölmemden taşlarımı alıyorum. Ben buradan oynamak istiyorum mesela. Her bölmeye bir taşımı koyarak ilerliyorum. Her bölmeye bir taş. Ha. Buraya benim bir puanım oldu. Rakip mesela buradan oynayacak. Göremiyorsanız en baştan oynuyor. Tamam. Bir tanesi kendi e, attığı yere bir puan oldu. Ve benim tarafıma geldi. Benim tarafıma attı. Şöyle. Bir daha görmediyseniz şöyle göstereyim. Böyleydi. Şurada. Al, buradan aldı. Koydu. Bir puan bana geldi. Bana geçti. Tamam. O taşlar bana geçti. Ee, sonra sonraki hamleler şöyle. Yine aynı şekilde devam ediyor. Şimdi e, kuralları anlatayım. Hepsi karışmış. Dört. Da dört tane. Tamam. Kuralları anlatayım arkadaşlar size. Mesela burası boşaldı diyelim. Diyelim ki mesela. Şimdi biz de buradan oynuyoruz. Başladık. Koyduk. Koyduk. Burada bir taş kaldı. Alıyoruz onu. Bunu da alıyoruz. Haznemize koyuyoruz. Hem bu kuralı öğrendik. Hangisinde fazla var? Bunda. Tamam. Ee, sonraki bir kural da aynı şekilde. Ee, burada burası olsun mesela. Bak burası olmasın. Burası olmaz. Tamam, burası, burada bir taş kalsın. Burada da olmasın hiçbir şey. Tamam. Şimdi atıyoruz. Buradan oynamıyor. Bir. Attı. İkisini alıyor. Tamam, anladısın, anlamışsınızdır. Tamam, nerede diğerleri? Tamamdır. Ee, ben çok anlatılacak bir şey yok. Ben kendime karşı bir oynayayım. İsterseniz. Atlas yok bugün. Ee, oynamak istemedi. Ben başlıyorum. Ee, o da buradan oynasın.
Ben buradan oynayayım. Ya da buradan oynasam. Ben böyle oynayayım. Bu da böyle oynasın. Tamamdır. Ben buradan oynayayım. Tamam. Arkadaşlar bu oyun böyle devam ediyor. Ee, söylediğim gibi e, mesela e, bu kadar taş var. Bir taşı burada bırakarak devam ediyoruz. Böyle dönüp gelebilir. Sıkıntı yok. Ee, anladığınızı düşünüyorum. Çünkü çok anlatılacak bir oyun değil. Kolay bir oyundu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.